A kartezyen B'nin içinde yer almadığı en büyük daireyi bulmaktansa kümenin tümleyenleri alınarak A çarpı B kümesinin herhangi bir elemanının içinde yer aldığı en küçük dairenin alanı hesaplanabilir. Mutlak değeri burada yazarsak tümleyen olarak mutlak değer x büyüktür üç değil küçük eşit üç olacak. Bunu açtığımızda x üç ile artı üç ile eksi üç arasındaki değerler olacaktır. Reel sayıda bu bir doğru parçasıdır. Bunun da uzunluğu altı birim yapar. Aynısını B için yaparsak mutlak değer x küçük eşit dört olacak. Eksi dört ile artı dört arasında olacak. sekiz birimlik uzunluğa sahip olacaktır. Bu dikdörtgeni çizdiğimiz zaman yatayda altı birim, düşeyde sekiz birim olacaktır. Köşegene baktığımızda altı, sekiz, on üçgeninden burası on birim olur. E, bunu alan en küçük daire çapı on olan dairedir. O zaman yarıçap beş olacaktır. Alanda pi r kare formülünden pi çarpı beşin karesi yani yirmi beş pi olur. Doğru cevap C seçeneğidir.